Afganistan'da Taliban'la hükümet arasındaki barış müzakereleri sürüyor. Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'ın Afganistan'a dayattığı yol haritası Taliban için silah bırakması karşılığı iktidar paylaşımı öngörüyor. Geçiş hükümetinin ortağı olacak Taliban yasalarla anayasayı yapacak komisyonlarda temsiliyet ve ilk seçimlerde milletvekili kotası alacak.
11 Eylül 2001 saldırılarını düzenleyen El-Kaide'ye Afganistan'da sığınak sağlayıp Amerika'nın 2001 sonundan bugüne kadar devam eden Afganistan işgalini tetiklemiş olan Taliban'a yeni Amerikan Başkanı Joe Biden tekrar iktidar olma şansı sundu. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Afganistan'a dayattığı yol haritası Taliban için silah bırakması karşılığında iktidar ortaklığı öngörüyor.
Stability in the region.
Afgan siyasilere incelemeleri için dağıtılan 8 sayfalık barış planına ulaşan Afgan haber ağı Tolo News taslağı yayınladı. Taslakta dikkat çeken maddeler şöyle. Yasamayı oluşturacak parlamentoda meclis ve senato olacak. Mecliste Taliban temsilcileri de yer alacak. Ancak henüz kesin sayı belirlenmedi. Yargı, İslami içtihat için bağımsız Yüksek Şura'yı ve yeni anayasayı hazırlayacak komisyonu da kapsayacak. Yüksek Şura'da 15 üye bulunacak. Bunun 7'si Taliban temsilcisi olacak. Diğer üyeleri hükümet dolduracak. Bir üyeyi hükümetin başı atayacak. Medyaya sızan bu maddelerle ilgili Afganistan hükümetinden herhangi bir açıklama yapılmadı. Taliban'la Afgan hükümeti arasındaki görüşmeler sürerken geçtiğimiz yıl Amerika ile Taliban arasında imzalanan barış anlaşmasına göre Washington'ın 1 Mayıs'a kadar Afganistan'da kalan 2500 askerini çekmesi gerekiyor.